Kahve içmek istemediğine emin misin? Bak annemler de halamlar da kalacak bu gece.
Yok ya. Ya şimdi biri görür mahalleden babana bir laf eder. Ben de mahcup olmayayım yani. Sen de bütün gün oradan oraya koşturdun. Çok yoruldun zaten. Dinlen biraz.
Ben bayağı memnunum. Her saniyesinin tadını çıkardım. Bu hafta sonu o kadar güzel olacak ki içim şimdiden kıpır kıpır. Senin?
Benim de içim kıpır kıpır.
Hiç göstermiyorsun ama.
Mesleki deformasyon. <laughs> Ya affedersin. Yani evet haklısın. Ben böyle çok hislerini büyük büyük yaşayabilen bir herif değilim ama emin ol. Hafta sonu için ben de çok sabırsızım ve heyecanlıyım.
Ben ikimiz yerine heyecanlanırım, sorun değil. İyi geceler.
İyi geceler.
Beni seviyor musun?
Elbette. Seviyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Her yolun bir dönüşü var, bazen yokuşlu. Hayat öyle bir oyun oynar, bazen umutlu. Hayaller, düşler kurardık, evlilik bir oyun sandık. Dört kırık kalp.
Talihine tüküreyim senin Murat, talihine.
Her güzel başlayan duygu güzel bitmiyor. Yenilgiyi kabullenmek kolay olmuyor. Hayaller, düşler kurardık, evlilik bir oyun sandık. Dört kırık kalp. Bir mucize gibi gülmek yeniden, hiç umut yokken sevmek yeniden. Bir masal sanki aşk denilen, en kötü günümde çıksan gelsen. Bir mucize gibi gülmek yeniden, hiç umut yokken sevmek yeniden. Bir